Doktor Ali Kanat, Türk Tabipler Birliği adına ilk günden itibaren burada konuşlandık. Ondan sonra gönüllü hekimleri İstanbul Tabip Odası, İzmir Tabip Odası, Adana Tabip Odası başta olmak üzere birçok tabip odasından gönüllü hekimler, sağlık emekçi sendikalarına bağlı hemşireler, hekimler ilk günden itibaren buraya değişmeli olarak geldiler ve bu arkadaşlarla beraber burada 5 tane revir açtık. 5 revirde eczaneler açtık. İlk günden itibaren bu hizmetleri vermeye başladık. Ayrıca 5 araçla da her bir araçta bir hekim, hemşire olmak üzere, bazılarında psikolog da olmak üzere gidilmemiş köy kalmamak üzere köylere gönderdik. Bu işlemlerin hepsini kayıt altına alıyoruz. Her akşam toplanıp raporlarımızı yapıyoruz. Köylerimizde salgın olabilecek hastalıklara karşı önlem alınması için eğitimler veriyoruz. Salgın biliyorsunuz işte depremden sonra suların olmaması, kirlenmesi ciddi salgınlara yol açabilir. Ama Hatay'da şunu şu ana kadar yaşamadık. Bunun için çok uğraştık. Psikolojik destek sağladık. Bu tür durumlarda bazı olaylar olabilir, adli olaylar olabilir. Onlarla ilgili işte personel uyanık olmasını istedik. O olaylarla ilgili bilgi almalarını istedik. Çalışmalarımız bu şekilde.
Peki hiç eksik gördüğünüz noktalar hangisidir? Yani absürt diye bir şey söylediniz de yani nedir konu?
Şimdi şöyle diyeyim size. Depremde Hataylı hekimlerin bazıları öldü. Bazılarının eşleri öldü. Bazılarının çocukları öldü. Bazılarının anne babaları öldü. Hiç ölmeyenlerin evleri yıkıldı, yok oldu. Birçok hekimin aile sağlık merkezi yok oldu. Hastanelerimizin bazıları yıkıldı. Hekimlerin, Hataylı hekimlerin çalışma şartları kalmadı. Barınma şartları kalmadı ve psikolojileri çok bozuk bir şekilde. Biz de bunu bildiğimiz için bu boşlukları doldurmak istedik. Vatandaşın bu şekilde, bu durumda sağlığa ulaşmasını sağladık. Vatandaşa dokunmak istedik.
Peki, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.